Allah'a hakkıyla aşık olanlar. Muhammed bin Seden Nişaburi Hazretleri Evliya'nın büyüklerindendir. Büyük alim Ebu Osman Hayri'nin talebesiydi. Nişabur'da yaşadı. 320, miladi 932'den önce vefat etti. Sohbetlerinde buyurdu ki, Affetmekte Kerem şöyledir ki, affettiği kimsenin ayıbını affettikten sonra, bir daha hatırlamamalıdır. Hayatın en güzel anları, Allahü Teala'yı hatırlayarak ve onun rızasına uygun amel edilerek geçirilen anlardır. Allahü Teala'ya hakkıyla aşık olanların ciğerleri, onun rızasından mahrum kalmak korkusuyla yanıp erir. Allahü Teala'ya muhabbetin alameti, onun Resulü Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmaktır. Alçak kimsenin kalbi dar olduğundan, bir başkasını affetmeye muvaffak olamaz. Kalbin yaşaması, kendisinde ölüm ve yokluk olmayan Allahü Teala'yı devamlı hatırlamasıdır. Güzel yaşamak ise Allahü Teala'dan başka her şeyi unutup Allahü Teala ile beraber olmaktır. Kul Allahü Teala'ya ancak onun yardımıyla kavuşur. Bütün işler ve Resulüne tabi olabilmek de onun yardımıyladır. Kim Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem tabi olmadan Allahü Teala'ya kavuşmak isterse muhakkak ki sapıtır, dalalete düşer. Halbuki o, kendisini doğru yolda zanneder. Tasavvuf yoluna girip de bu yoldan dönen kimse, nefsine düşkün olup, onun rahatlığını istemesinden dolayı, bu yoldan dönmüş Allahü Teala'nın rızasından uzaklaşmıştır. Çünkü bu yol, Allahü Teala'ya deli gibi aşık olup ve sıkıntılardan sonra gönül rahatlığına ermeyen, yani sıkıntı çekmeye alışmayan kimse için, nefsin arzularından tamamen vazgeçmeyen kimse için çok zordur. Bir kimse bu hale geldikten sonra, sıkıntı çekmesi ve korkulu hallerde bulunması ona hafif gelir. Nefs, bu hale boyun eğip sıkıntı çekmeye alıştığı zaman, Allahü Teala'nın rızasını isterken karşılaştığı bütün zorluklar, ona kolay gelir ve Allahü Teala da kendisine kavuşturan yolu ona kolaylaştırır. Allahü Teala'nın, bir kuluna imandan sonra, verdiği nimetlerin en büyüğü takvadır. Mütteki olan kimse takva ile, bütün hayır ve iyilikleri, Allahü Teala'ya yaklaşma ve yaklaştırma sebeplerini, yani ibadetleri ve insanlara doğru yolu göstermeyi kendisinde birleştirir. Takvanın aslı ihlastır. Hakikati ise, kendisinden ittika ettiğin, korktuğun. Allahü Teala'dan başka her şeyden yüz çevirmektir. Sıdke, dinde doğru yolda, ehli sünnet yolunda. Olmak ve amellerde de Peygamberimizin sünnetine tabi olmaktır. 7 Nisan 2021 Türkiye Gazetesi bizim sayfa Vehbi Tülek